Dinmedi. Katliamın otuz üçüncü yılında şehitler anıldı.
otuz masum sivili şehit ettiler. otuz üç sene önce terör örgütü P K K'nın Mardin'de yaptığı katliamın acısı dinmedi. Terör örgütü P K K yirmi Haziran bin dokuz yüz seksen yedide Mardin'in Ömerli ilçesine bağlı Pınarcık köyünü bastı. Teröristler on altısı çocuk, sekizi kadın otuz kişiyi şehit etti. Şehitler katliamın otuz üçüncü yılında anıldı.
Kalmasın burada.
Katliamda eşi ve çocukları dahil on yedi yakınını kaybeden Şeyhmus Yavuz yaşananları anlattı.
Saat e, on ikiye kadar bizim mermi bittikten sonra onlar köye girdiler. İki kardeşim bir de çocukları, benim ailem onlar işte.
Şehitler için dua edildi. Mezarlarına güller bırakıldı.
P K K terör örgütünün gerçek yüzünü ta otuz üç sene önce ne olduklarını ve şu anda da ne olduklarının ispatıdır. Ee, P K K terör örgütünün ne dini, ne dili, ne ırkı, e, ne vicdanı olmadığının da kanıtıdır.